Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Tofaş'a ayır nasıl yapılır göstereceğim. Arkadaşlar bu ayır kumandalı değil arkadaşlar. Frene bastınız mı arkası sıfır oluyor. Bıraktığınız zaman geri kalkıyor. Şimdi arkadaşlar size ayarı göstereceğim. Şimdi buradan garaja giriyoruz. Araba güncelleye basıyoruz. Buradan süspansiyonlara giriyoruz. Şöyle arkadaşlar, bir dakika tablet kayıyor. Şunu şuraya şöyle koyayım. Önü sıfır üç yapıyorsunuz şöyle. sıfır üç. Arkayı da fulluyorsunuz otuz. Sertlikleri sekiz bin yapıyorsunuz. Arkadaşlar A K S uzunluğu, kamper, tekerlek açısı size kalmış yani. Ben size göstermek için böyle yapıyorum. Bittiye basıyorsunuz. Sonra şimdi bir oyuna girelim. Şöyle girdik. Şimdi girelim bakalım. Frene basınca arkası inecek. Göstereyim hemen size arkadaşlar. Bir girmedi bu da oyuna ya. Şu, arkadaşlar şuraya şöyle gelelim. Döndür bunu ya. Arkadaşlar şimdi arkasına bakın. Bir dakika. Gidiyoruz değil mi? Gördüğünüz gibi aşağı indi. Aşağı iniyor, gördünüz mü? Şöyle arkadaşlar işte. Hepinize görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoya. Hatta birazcık daha sürelim arkadaşlar şöyle. Normalce. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Uzun zamandır video paylaşmadığım için. Bir ayır yapma şeyi yüz yirmi dokuzda düştü. Şöyle basalım. Şöyle bas bas.
Bunun da benzini az ya. Benzinliğe girelim biraz. Şurada benzinlik varmış arkadaşlar. Dolduralım bakalım. Şöyle bir arabamızla da poz verelim. Baksanıza şu güzel. Neyse bin. Binelim arkadaşlar. El freni indir. D'ye al. Git. Bas bas. Biraz da içten sürelim. Dur. Yürü. Şöyle geriye git, geriye git, geriye git, geriye geriye. Ya of, yanlışlıkla arabadan indim. Bin arabaya. Arabaya binelim. Ya ben niye arkaya bindim yanlışlıkla ya? Şimdi arkadaşlar geri normal arabaya binelim. Şöyle. Yanlış yaptık. Geriye al. Arkadaşlar bence Car Parking böyle yapsaydı çok çok daha güzel olurdu. Ama bu da güzel olmuş. Kendin istediğin gibi ayarda oynayabiliyorsun. Basalım şöyle. Bakın. Acaba arabanın içinin ayır gözüküyor mu arkadaşlar? Sesi fulluyorum. Birazcık arabanın sesini dinleyelim arkadaşlar. iki yüzle geçemedik. Şöyle makas diyecektim, patladık. Bu sefer makas diyecektim. Bu sefer tam patladık. Arabanın her yerini yamulttuk. Basalım bakalım.
Arkadaşlar driftimi atıp e, bitiriyorum videoyu. Şöyle ooo üç yüz altmış yaptık ha. Keselim mi arkadaşlar şu arabaların önünü? Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen bekle, gel gel sen buraya gel. Keseceğim şu önümdeki önünü. Orta şeritteki mavinin önünü keseceğim. Yoksa ben bu videoyu bitirmem. İn arabadan. Arabanın da her yerine vurduk ama olsun arkadaşlar. Şöyle oyunumuzu bitirelim hemen. Bu niye böyle oldu ya? Şöyle pozumuzu da verelim. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.